Sayın Ziya ALTUNYALDIZ Bey'i sahneye davet ediyorum.
Gel bakalım gel. Adın ne senin?
Mehmet Emir.
Merhaba Mehmet. Nasılsın?
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Beraber yapalım mı?
Buyurun.
Beraber yapalım mı?
Tabii yapabiliriz.
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ ol. Ses mi gitti yoksa heyecan mı yaptın anons ederken?
Biraz heyecan yaptım, ses gitmedi.
Heyecan iyidir ama.
Tabii zevki çıkıyor böyle.
Ağzına sağlık.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Evet değerli arkadaşlar, kıymetli hanımefendiler, bugün çok kısa bir paylaşım yapacağız. Konya'dayız. Üçüncüsü yapılan Konya Enerji Zirvesi ve Fuarı'nda birlikteyiz. Nicelerini yapmak üzere organizasyon ve organizatör kardeşlerimize başarılar diliyorum. Konya'mıza hayırlar getirmesini diliyorum. Konya gerçekten bir enerji fuarını ve zirvesini çoktan hak ediyor. Biraz önce Karapınar'dan geldim. Karapınar'a gittim. Karapınar'da, Karapınar'a güneş enerji santraline giden, giden, giden var mı aranızda? Üç kişi gitmiş. Ee, şimdi şöyle benim sayısız gittim. Şöyle bakıyorsunuz yirmi milyon metrekare alan. Uçtan, bir uç, bir uçtan bir ucu gözükmüyor. Hepsinin üzerinde paneller ve o panellerin güneşin yön değiştirmesine göre etkinliğini ve verimini artırmak için e, eksen, tek eksenli dediğimiz bir takip sistemi ve yıllık orada bin megawattlık bir enerji santrali, güneş enerji santrali var, bin megawattlık. Burada tüm arkadaşlar enerji fuarında şöyle küçük bir şey yapalım. Belki e, şeyi e, bu arada ilgi duyup bakanlar vardır. bin megawattlık güneş enerji santralinin yıllık milyar kilowatt saati olarak üretim üretimi nedir sizce? Ne olabilir? Üç tane tahmin alayım.
Sen gittim dedin üstad, söyle. Yıllık üretim hacmi ne olabilir? Yıllık milyar kilowatt saat olarak. Bu arada telefonlarıyla hemen bakmak isteyen arkadaşlar gördüm. Dur bakalım ne çıkacak. <laughs> Evet, hayır, kopya çekmek şey değil canım. Söyleyen olursa memnun olurum. Evet. O zaman şöyle söyleyeyim. Karapınar'daki Karapınar'daki güneş enerji santralinin yıllık üretiminin ne kadarlık nüfusun elektrik ihtiyacını karşılayacağına dair bir fikriniz var mı? üç yüz bin. iki yüz bin hane. Sayısal olarak o zaman Konya kaç bin hane? Peki. Şimdi değerli arkadaşlar, Karapınar G E S yılda üç milyar kilowatt saat elektrik enerjisi üretmek üzere planlandı. üç milyar kilowatt saat. Türkiye'nin şu anda toplam elektrik enerjisi üretim gücü ya da üretimi, gücü demeyeyim, üretimi ne kadar? üç milyar dedim. üç, üç, sıfır. üç yüz otuz milyar kilowatt saat. üç yüz otuz milyar kilowatt saat. Güneş enerjisinden bugün itibariyle elde ettiğimiz üretim de on beş on yedi milyar kilowatt saat arası. Yani neredeyse Karapınar'daki santral Türkiye'nin toplam güneş enerjisinden gelen üretiminin yedide biri kadar, altıda yedide biri kadar üretim yapıyor. altıda yedide biri kadar. Bu, bu büyük bir rakam. Ve yıl, yıllık iki milyon, iki milyon kişinin elektrik enerjisi giderini karşılıyor. Konya'nın nüfusu ne kadar? Biraz arttı. İki buçukları buldu şu anda. Dolayısıyla neredeyse Konya nüfusunun toplam elektrik enerjisi giderini karşılayacak. Ve burası arkadaşlar dünyanın en büyük, pardon Avrupa'nın en büyük güneş enerjisi santrali. Tek parça halinde. Tabii ki Avrupa'nın olunca Türkiye'nin de en büyük güneş enerjisi santrali. Şimdi Burası güneş, daha doğrusu enerji zirvesi. Şöyle bir şey var. Google'da Trends diye bir uygulama var. Trends Google'da. Sizce dünya Trends'e baktığınız zaman en çok hangi search motoru işliyor? Hangi kelime altında? İki kelimeyle en fazla search yapılıyor dünyada. Sizce dünyanın bugün en çok konuştuğu mesele nedir? Ne konuşuluyor? Trend, trendde neler aranıyor mesela? Aranızdan tahmin yapmak isteyen var mı? Trendde, trendde iki kelime öne çıkıyor değerli arkadaşlar. Çok öne çıkıyor ve artıyor. Birincisi yüzde altmış artışla enerji araştırılıyor. İkincisi de yüzde kırkla iklim. İklim ve enerji. İklim ve enerji. İklim ve enerji arasındaki ilişki nedir? Niye bu kadar ilişkili iklim ve enerji? İklim değişikliği dünyanın önemli bir meselesi mi bugün? Önemli bir kriz yaşıyor muyuz? Emisyon hacmi üret, üret, üretiyoruz dünya. Bugün emisyon hacmi ile iklim arasındaki ilişki nedir? Emisyon hacmi arttıkça iklim bozuluyor ve dünya yaşanmaz hale geliyor. O zaman emisyon hacminde enerjinin payı nedir? Emisyon hacminde enerjinin payı yüzde, atın lütfen. Yüzde kaç? Yüzde yüz. Yani biraz da diğer e, diğerlerine de şey bırakalım. Yüzde yetmiş. Yüzde yetmiş. İkinci sırada da ulaşım geliyor. Yüzde yetmiş enerjiden geliyor emisyon. İkinci sırada da ulaşım geliyor. Üçüncü sırada da tarım uygulamaları var. Bu durumda enerji ve iklim arasında çok önemli bir ilişki var. Enerji ve iklim arasında bu kadar ilişki varsa şöyle bir baktığımız zaman literatürde de çok görürsünüz. Dünyada her bir saniyede bir olimpik havuz büyüklüğünde buzul eriyor. Buzullar eridikçe küresel iklim değişikliğinde negatif artış oluyor. Atmosfer ısınıyor. Beklenmedik seller, yağışlar, fırtınalar, kasırgalar oluyor ve sonuç itibariyle bütün bunlarda insanlar ölüyor, ekonomiler zarar görüyor ve sonuçta diyoruz ki evet iklim değişikliği var, hadi bunu düzeltmemiz lazım.
Size bu kapsamda iklim değişikliğiyle ilgili bir şey daha soracağım. Konya'da uzun dönemlere sari Ocak ayı sıcaklık ortalaması sıfır nokta birmiş. Bu sene üç nokta yedi derece olmuş. Bak sıfır nokta bir, üç nokta yedi. Yine Mart ayında uzun dönem sıcaklık ortalaması beş, bu sene sekiz nokta dokuz. Demek ki Konya'da da bunu çok net hissediyoruz. Bu kapsamda değerli arkadaşlar, işin yaşam boyutu var. İnsanlar Kanada'da bir ölümün sebebi ilk defa tıp literatüründe iklim değişikliği olarak geçti geçen yıl. Dolayısıyla iklim değişikliği artık insanları da öldürüyor. Ayrıca iklim değişikliği ekonomileri ciddi anlamda zarara uğratıyor. Bakın bir rakam vereyim size. doksan iki iki bin on üç arasında on altı trilyon dolar dünya iklim değişikliği nedeniyle kümülatif toplamda zarar görmüş. iki bin elli yılına kadar beklenen ekonomik kayıp tüm dünyada otuz trilyon dolar. otuz trilyon dolar. Küresel, küresel hasıla nedir yıllık? Yok. Aşağı yukarı seksen trilyon dolar. Dolayısıyla çok ciddi rakam bu kayıplar. Şimdi biz ülke olarak ne yapıyoruz arkadaşlar? Ülke olarak diyoruz ki yeşil kalkınma devrimi. Cumhurbaşkanımız bunu farklı ortamlarda Türkiye'nin kalkınma stratejisi olarak ifade etti. Yeşil kalkınma devrimi. Ne demek yeşil kalkınma devrimi? Bir, iklim değişikliği ile ilgili iki bin elli üç emisyon indirim taahhütlerimize uyacağız. İkincisi, küresel ısınmaya en az katkı veren ya da ona pozitif katkı veren ülkelerden olacağız. Üçüncüsü de küresel rekabette, sanayide, üretimde rekabet edebilmek için de gerçekten iklime duyarlı, yeşile duyarlı, yeşil ekonomiyi hayata geçireceğiz. Onun için de tüm Türkiye'de ve Konya'da enerjideki dönüşümü en önemli meselemiz yaptık. Enerjideki dönüşümden kasıt bir, fosil kaynaklardan enerji üretiyorsunuz. İki, yenilenebilir kaynaklardan enerji üretiyorsunuz. Biz de şu anda ülke olarak arkadaşlar fosil ve yenilenebilir enerji kaynaklarına baktığımız zaman toplamda yüzde elli dört yenilenebilir kaynaklardan enerji üreten konuma gelmişiz. Yani yüz dört, yüz dört bin megawatt toplam enerji gücümüzün yarısından fazlası yenilenebilir kaynaklardan. Niye bunu yapıyoruz? Çünkü bizim fosil kaynaklarımız yetersiz. Niye bunu yapıyoruz? Çünkü dünya ısınıyor. Niye bunu yapıyoruz? Küresel rekabette daha öne geçmek istiyoruz. Bunun için de şu anda dün daha Cumhurbaşkanımız video konferansa katıldı Sayın Putin'le birlikte. Akkuyu Nükleer Santrali'ni devreye aldık. dört bin sekiz yüz megawatt enerji kaynağını sıfır emisyon üreten nükleer santralimizin yakıtını devreye aldık. Nükleer santral, hidrokaynaklar, güneş, rüzgar, jeotermal. Bütün bunları hayata geçirmek suretiyle Türkiye'nin enerji dönüşümünü yeşil kalkınma vizyonuna uygun şekilde mütemadiyen ilerletiyoruz ve kapsamlı hale getiriyoruz. Bunun yanında bir şey daha söyleyeceğim değerli arkadaşlar. Bugün burada eminim bu işin tasarımını, taahhüdünü, müteahhitini yapan arkadaşlar var ama aynı zamanda üretici arkadaşlar da var. Birazdan dolaşacağım fuarı. Türkiye şu anda rüzgarda parça üretiminde, yani rüzgar enerjisinde rüz-, rüzgar gülünden rüzgar direklerine kadar, türbinlerinden jeneratörüne kadar pek çok aksamda yüzde yetmiş yerlilik oranına ulaştı. Ve bir buçuk milyar dolar civarında ihracat hacmine ulaştı. Güneş paneli üretiminde de çok hızlı bir gelişmeyle dünyada ilk beşin arasına girdik. İlk beş dünyada. Dolayısıyla arkadaşlar şu an burada yaptıklarımız Türkiye'nin genel trendine çok uygun ve hep birlikte Türkiye'nin inşallah geleceğini güven altına almayı, ülkemizi bir enerji merkezi haline getirmeyi, ülkemiz içinde de Konya'yı, Konya'yı başta güneş olmak üzere rüzgarda ve diğer alanlarda hem elektrik enerjisi üreten bir şehir olmayı merkez olarak hem de bunların parça üretiminde, sistem üretiminde merkez olmayı hedefliyoruz. Bu vesileyle önümüzdeki dönemde bu çalışmalara hep birlikte devam edeceğiz. Bu fuarın bu anlamda Konya için son derece kıymetli ve önemli olduğunu düşünüyorum. Katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıklı, emisyonu düşük, yaşanabilir, yaşanabilir bir dünya için birlikte çalışmaya devam edeceğiz diyorum. Türkiye yüzyılında, enerjinin yüzyılında inşallah istikrarla yolumuza devam diyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun.
Sayın Ziya ALTUNYALDIZ Bey'e plaketini takdim etmek üzere Kaskon Fuarcılık Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Tayfun Öztürk Bey'i sahneye davet ediyorum.
Alalım. Sen katılmıyor musun? Sen de katılsana. Evet. Teşekkürler. Bunu da alalım abi.